Sihirli Yıldızların Aydınlattığı Kasaba. Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan genç bir kız vardı, adı Elif. Elif'in gözleri diğerlerinden farklıydı. Geceleri gökyüzüne bakarken yıldızlar arasında dans eden renkli ışıkları görebilirdi. Bu ışıklar normal gözlerle görülemeyen sihirli yıldızların ışığıydı. Elif bu sihirli yıldızları diğerleriyle paylaşamazdı. Çünkü kimse onun gibi görmüyordu. Ancak bir gece kasabasına gizemli bir yabancı geldi. Yabancı Elif'in gözlerindeki farklılığı hemen fark etti ve onunla konuşmaya karar verdi. "Merhaba Elif, ben galaksi gezgini. Gökyüzündeki yıldızları anlayabilen nadir kişilerden birisin," dedi yabancı gülümseyerek. Elif şaşkın bir şekilde ona baktı. Galaksi gezgini Elif'e sihirli yıldızların hikayelerini anlatmaya başladı. Her bir yıldızın bir kişinin dileğini gerçekleştirebilecek bir güce sahip olduğunu söyledi. Ancak bu gücü kullanmak için o yıldızın dilini bilmek gerekiyordu. Elif, galaksi gezgininin anlattığı hikayelerden ilham alarak geceleri gökyüzündeki yıldızlara bakmaya devam etti. Bir gün en parlak yıldızın dilini çözmeyi başardı. O an, yıldızın ışıkları Elif'in etrafında dans etmeye başladı. Elif'in etrafındaki insanlar bu muazzam gücün kaynağını merak ettiler. Elif, yıldızın dileğini gerçekleştirmek için kasabasına umut ve sevgi getirdi. İnsanlar onun gözlerindeki sihirli yıldızların ışığında bir araya geldiler ve birbirlerine yardım etmeye, sevgi dolu bir toplum oluşturmaya karar verdiler. Kasaba, Elif'in gökyüzündeki yıldızlardan aldığı ilhamla daha da güzelleşti. Elif ve kasabası yıldızların ışığında birleşmiş, benzersiz bir hikayenin kahramanları olmuşlardı.